Yargıda yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Eren ölerek diziye veda mı edecek? Tuğçe'nin durumu ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de suçlulara neler olacak biliyorsunuz. dört suçludan ikisini Eren komiser, başkomiser öldürmüştü arkadaşlar. Peki diğer iki suçluya ne olacak? Önümüzdeki haftaki bölümde diğer iki suçlunun canlı bir şekilde yakalanması beklenilir arkadaşlar ve onların da yargı süreci bizleri bekliyor. Eren başkomiser ise tabii ki de polislikten ihraç edilecek. Çünkü arkadaşlar polisliğe yakışır hareketler yapmadı ama bir baba olarak yapması gerekeni yaptı diye düşünüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Tuğçe tekerlekli sandalyede hayatına devam edecek ama final bölümünde ben açıkçası bir sürpriz bekliyorum ve Tuğçe'nin ayaklanması olması gerektiğini düşünüyorum. Sizler de Tuğçe final bölümüne kadar ayağa kalksın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.